Bilmediğimiz bir iş üzerinde çalışmaya başladığımızda takıldığımız onca konu olur. Araştırmalar yaparız ama araştırmalar da kâr etmez. Peki sonra ne yaparız? Kendimizden daha tecrübeli insanlara danışırız. Bu bazen bu işi daha önce yapmış biri, bazen de bir büyüğümüzdür. Peki daha önce bu işi hiç kimse yapmadıysa? Bilim insanlarından tasarımcılara kadar birçok insanın ön ayak olarak yaptığı her işte sorunlara çözüm bulmak için danıştıkları dünyadaki tüm insanlardan daha tecrübeli bir kaynak var. Doğa. Doğanın gücü ve tecrübesi insanlığa beni örnek al dercesine yaklaşırken insan bu cazibeye karşı koyamaz. Hayatımızda kullandığımız ürünlerin ve araçların çoğu onun önderliğinde şekillenmiştir. Bir sorun olduğunda bak bende bu var diyerek sorunlara çözüm bulan doğa bizlere yol gösteren kadim bir rehberdir. Kopya çekmek genel olarak yanlış bir eylem olsa da kopya çekeceksek bile bu doğadan olmalı. Doğadaki canlılar sorunları çözmek için çeşitli yöntemler geliştirmiştir. Bizler de bu canlılardan yani doğadan kopya çekerek çözümler bulabiliriz. İşte bu kopya çekme eylemine biyotaklit yani biyomimikri denir. Bir sorunla mı karşılaştın? İlk olarak doğaya bak. Hadi gelin bakalım. Biz doğaya bakarak neler yapmışız? Her ne kadar sorunları çözmek için doğaya baksak da doğa aslında bize bakmadan gösterir. Birçok biyomimikri uygulaması tesadüfen gelişmiştir. George de Mistral İsviçreli bir elektrik mühendisiydi. Köpeğiyle Alplerde gezerken hayatını değiştiren o fikir aklına geldi. Çıktıkları gezinti esnasında köpeğini ve giysilerine yapışan dolavrat otunu temizlerken merakına yenik düştü ve mikroskopla incelemeye başladı. Mikroskopta gördüğü şaşırtıcıydı. Dikenler küçük kancalar şeklindeydi. Bu sayede giysi ve tüy gibi alanlara kolayca takıldığını fark etti. 10 yıllık bir çalışma sonucunda sentetik bir kanca malzemesi yapmayı başardı. Tokyo milyonlarca nüfusa sahip büyük bir şehir. Fazla nüfusun getirdiği bazı sorumluluklar var. Ulaşım. Bu sorunu çözebilmek için karmaşık bir demiryolu ağı yapan Tokyolu mühendisler verimli bir haritalandırma yapabilmek için yıllarca çalıştı. Peki doğa bunun için sadece saatler harcadı desem? Oxford Üniversitesi'nde bitki bilimi ve bilgisayar bilimi üzerine çalışmalar yapan Dr. Mark Fricker, Fusarium polycephalum adındaki cıvık mantarların besin bulmada en hızlı ve verimli canlılar olduğunu biliyordu. Fricker ve ekibi mantarların en sevdiği besinlerden olan yulaf ezmesini kullanarak farklı şekillerde yerleştirdi. Tabii ki bu yerleştirme rastgele değildi. Büyük yulaf ezmesini Tokyo ve küçük yulaf ezmesini çevre şehirler olarak yerleştiren Fricker, gördüğü sonuç karşısında hayrete düştü. Başta rastgele yayılıyormuş gibi görünen cıvık mantarlar bazı bağları güçlendirip diğerlerini zayıflattı. Ve deneyin sonunda oluşan desen Tokyo'nun demiryolu ağına büyük oranda benziyordu. Tokyolu mühendislerin yıllarca çalışıp hazırladığı haritayı cıvık mantarlar saatler içinde tasarlamıştı.
Çiçekler, renkleriyle içimizi açan, özel günlerde kendi çiçeklerimize verdiğimiz, kokularıyla huzur getiren bu güzel bitkiler bazen bilime yol gösteriyor. Bilim insanlarını şaşırtan, çamurdan doğan bu güzel çiçek, yok bu değil.
Özel bir yüzeye sahiptir. Lotus çiçeğinin yaprakları su tutmaz yapıdadır. Bu özellik üzerine damlayan su ve çamurun akıp gitmesini sağlarken onun fotosentezini engelleyen küçük pürüzlerden kurtarır. Lotus'u inceleyen bilim insanları çiçeğin yapraklarında mikroskobik çıkıntılar olduğunu keşfetti. Bu mikro ve nano boyuttaki çıkıntılar kimyada hidrofobik olarak adlandırılan özelliği kazandırıyor. Bilim insanlarının lotus çiçeğinin yapraklarını taklit ederek geliştirdiği kumaşlar ve yüzeyler kendi kendini temizleme ve leke tutmama özelliğine sahiptir.
Bu özellik insanlığa su tutmayan camlar, kendini temizleyen boyalar ve daha fazlasını kazandırdı.
Japonya'da Shinkansen hızlı trenlerinin tasarımı yalı çapkını kuşunun gagasından ilham alınarak yapılmıştır. Bu tasarım trenin hava direncini azaltarak daha sessiz çalışmasını ve enerji tasarrufu sağlamasını mümkün kılmıştır. Kertenkelenin ayaklarının yüzeylere yapışma yeteneği güçlü ancak kolay ayrılabilen yapıştırıcıların gelişmesine yol açmıştır. Arıların altıgen petek yapısı malzeme mühendisliğinde hafif ve dayanıklı tasarımlar için model alınmıştır. Özellikle havacılık ve mimaride bu yapı sıkça kullanılır.
Sadece bunlar değil, uçakların tasarımını da doğa bize hediye etmiştir. Özellikle savaş uçakları. Eğer bir savaş uçağı üretiyorsanız ilgilenmeniz gereken tonla faktör vardır.
Şahinlerden ilham, hız ve çeviklik. Şahinler hem hız hem de yüksek manevra kabiliyetleriyle avlarını yakalamakta ustadır. Bu özelliklerden ilhamla savaş uçaklarının hava aktarımı yönlendirme sistemleri, keskin dönüş kabiliyetleri geliştirilmiştir. Özellikle modern jetlerde yüksek manevra kabiliyetleri şahinlerin uçuş dinamiklerini örnek alınarak optimize edilmiştir. Yarasalardan ilham, Stealth teknolojisi. Yarasa kanatlarının ince yapısı ve ultrasonik algılama yetenekleri savaş uçaklarında hem aerodinamik tasarımda hem de radar görünmezlik teknolojisinde kullanılmaktadır. Yarasa kanatlarının mikro yapıları yüzeydeki radar yansımalarını azaltan kaplamalar geliştirilmesiyle ilham vermiştir. Bu teknoloji F-22 Raptor ve B-2 Spirit gibi savaş uçaklarında kullanılmıştır. Bukalemundan ilham. Kamuflaj. Bukalemunların çevreye uyum sağlamak için renk değiştirme yetenekleri savaş uçaklarının termal ve görsel kamuflaj teknolojileri için model alınmıştır. Uçağın yüzeyi bukalemunların renk değiştirme mekanizmasını taklit ederek düşman radarlarından kaçabilir. Optik kamuflaj, gelecekte savaş uçaklarının görünmezlik sağlayan fotokromik yüzeyler geliştirmesi planlanmaktadır. Köpek balıklarından ilham. Hız ve sürtünme azaltma.
Köpek balıklarının derisindeki küçük yapılar yani dentiküller su direncini azaltır. Bu prensip savaş uçaklarının yüzey kaplamasına uygulanarak hava direncini azaltır ve hızını arttırır. Shark skin kaplamalar. Hızlı uçuş ve düşük yakıt tüketimi için savaş uçaklarının dış kaplamasında kullanılmaktadır. Yırtıcı kuşlardan ilham. Keskin görüş sistemleri. Kartal ve doğan gibi kuşların üstün görme yetenekleri savaş uçaklarının optik sistemlerinde kullanılmaktadır. Gelişmiş sensörler, pilotların uzun mesafedeki hedeflerini tespit etmesi için yüksek çözünürlüklü algılayıcılar ve kameralar, kuşların göz yapıları ilham alınarak geliştirilmiştir. Böceklerden ilham. Çoklu görüş sistemleri. Yusufçuk ve arı gibi böceklerin gözleri geniş açılı görüş sağlar. Savaş uçaklarında bu yapı taklit edilerek 360 derece görüş sistemleri, daha hızlı hedef tespiti geliştirilmiştir. Özellikle F-35 Lightning gibi modern uçaklarda bu tür teknolojiler kullanılmaktadır. Kuğu ve pelikanlardan ilham. Yakıt ve yük verimliliği. Kuşların gövde ve kanat oranları uçuş sırasında verimliliği arttırır. Bu oranlardan esinlenilerek savaş uçaklarının yakıt ve silah taşıma kapasiteleri optimize edilmiştir. Termitlerden ilham. Yüksek dayanıklılık ve soğutma. Termit yuvalarındaki doğal havalandırma sistemleri savaş uçaklarının iç soğutma sistemlerine uyarlanmıştır. Özellikle yüksek hızlarda ve zorlu koşullarda uçağın motor ve elektronik ekipmanlarının soğutulmasında bu prensipler etkili olmuştur. Sivrisineklerden ilham. Sessiz hareket. Sivrisineklerin uçarken neredeyse hiç ses çıkarmayan kanat çırpma mekanizması savaş uçaklarının gürültü azaltma teknolojileri için ilham kaynağıdır. Bu düşman radarlarından saklanma yeteneğini arttırır.
Küçük ama kullanışlı, büyük ve çarpıcı birçok gelişmeyi doğayı taklit ederek yaptık. Biyomimikri, sürdürülebilir teknolojiler geliştirmek ve çevre dostu çözümler üretmek için büyük bir potansiyele sahiptir. Biz doğaya saygı duyduğumuz sürece doğa bizi öğretmeye, büyütmeye, geliştirmeye devam edecek. Ve unutmayın, eğer bir sorununuz olursa önce doğaya bakın.